Anne sen Tayyip Erdoğan'ı seviyor musun? RecepTayyipErdoğan.
Seviyorum, Allah'ıma şükür olsun. Başımızda çok iyi gidiyor.
Oy maşallah.
Başımızda çok iyi gidiyor. Baksana bayram harçlığı da veriyor bize ama ben almadım da.
Ha, ama bak şimdi sen geçen gün dedin ya.
Ama almadım da.
Dur bak sen geçen gün dedin ya.
Ama alacak. He.
Çocuklara bayram harçlığı. Sen de ne dedin? Bize de bayram harçlığını Cumhurbaşkanımız veriyor dedin değil mi?
He, ama ondan gördüm ya birilerinde görmedim.
Vallahi billahi büyük laf ettin ya. Ben bunu hiç düşünmemiştim anne gerçekten.
Bana bak. Başka hiçbir bu başkandan ben gördüm onu. Bundan bu Tayyip Erdoğan'dan gördüm.
Bayram harçlığı veriyor.
O çıkarttı bunu.
Tabii canım tabii.
He.
Tabii ne kadar güzel.
Ama almadım onu daha. He. Almadım onu.
Alacaksın inşallah alacaksın.
Hesabındadır.
Sevil dedi ki anne.
Hesabında duruyor sen çekmemişsin yani.
He.
Tabii.
Şey, he. Onu onları almadım. Allah'ıma şükür olsun.
Evet Allah razı olsun.
Bir evde ihtiyacımız yok, kurban olayım sana. Allah'ıma şükür olsun.
Evet.
Neden de bu başımızda giden?
Allah razı olsun bak.
Ya.
Değil mi?
Allah da başımızdan eksik etmesin onu.
Amin amin.
Amin.
Hı? Razıyım ondan.
Amin.
Allah razı olsun.
Seviyoruz onu.
Ha bu eskiden bakın şu yavrum. Ha bu tarlalarımız vardı ya.
Evet.
Bunlardan hep vergi alırdılar bizler. Hep bir başbakanlar hep vergi alırdı. Babam giderdi. Senede Mart ayında gider vergileri maçkada yatırırdı Serpil babam.
Evet.
Bu şimdi onlar hep kalktılar.
Şimdikiler de nankör ya.
Yok.
İnsanlar çok nankör.
Yok.
Harçlığını da veriyor.
Harçlığımı da verip diyor ki Asiye diye. <laughs>
Cumhurbaşkanımız mı diyor Asiye diye.
Onu kendim yapıyorum, onu kendim.
Ay Allah.
Ha bu saati bayram harçlığıdır.
Çok.
Al sana bayram harçlığı Asiye Hanım diyor.
<laughs> Sakın bir yere ihtiyacın olmasın. Ha bu senin harçlığındır. Allah başımızdan eksik etmesin.
Bayram harçlığını veriyor. Amin amin.
He.
Ne kadar da güzel söyledin onu anne ya. Süpersin sen.
Ya kız güldüreyim sizi diye de değil. Ben komik çok konuşurum.
Ama doğru söylüyorsun.
Doğruyu söylüyorsun ama anne.
Ama doğruyu söylüyorum ya.
Ama gerçekten bak şimdi sen olayın başka bir tarafından baktın.
Vallahi ya.
Yani şimdi diyorsun ki Cumhurbaşkanı bize diyorsun bayram harçlığımızı biz ondan alıyoruz diyorsun.
Ama o veriyor bize.
Doğru Nurcan.
İşte ne kadar güzel söyledin onu yani.
Ne kadar güzel ya.
Gerçekten öyle. Çok güzel söyledin onu.
Ya onu bileceksin.
Anacığım bu kadar oldu.
İyilik yapan adamı bileceksin.
Tabii nankörlük etmemek lazım.
İyiliğini bileceksin.
Tabii nankörlük etmemek lazım yani.
Nankörlük yapmayacaksın.
Kesinlikle.
Maalesef doğru.
Olduğu gibi diyecek. Ben olduğu gibi diyorum bu başbakanı.
Evet, harçlığımızı ondan aldık yani diyeceksin.
Harçlığımızı ondan alıyoruz.
Öyle diyorsun evet.
He.
Çok haklısın.
Ne kadar güzel bir şey.